İngiltere hukuk sisteminin temelini ne oluşturuyor? Hangi davalara hangi mahkemeler bakıyor? Ceza hukuku uzmanımız Yağmur Hanım'la konuştuk. Hadi izleyelim. Evet, bugün güzel havayı bulmuşken Yağmur Hanım'la kendimizi dışarı attık ve İngiltere hukuk sistemini tanımaya devam ediyoruz. Yağmur Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler çok iyiyiz. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben öncelikle şu soruyla başlamak istiyorum. İngiltere hukuk sisteminin temelini genel dürüstlük ilkesi oluşturuyor bildiğimiz gibi. Bunu biraz açar mısınız? Nedir bu genel dürüstlük ilkesi?
Genel dürüstlük ilkesi dediğimiz şey case law'dan ibarettir aslında. Case law dediğimizde şudur, İngiltere ve Galler hukuk sisteminde yazılı bir anayasamız bulunmamaktadır. Tabii ki yazılı kanunlarımız vardır.
Peki bu genel dürüstlük ilkesinden anladığımız beyan esası diyebilir miyiz? Bir insanın beyanına göre mi karar veriliyor?
Emsal davalara göre karar veriliyor aslında çoğu zaman. Önceki görülmüş olan davaları örnek teşkil ederek eğer çok yakın ve yakın bir davaysa eğer o zaman ona bakılarak ona ne tür bir sonuç verilmiş ona göre case law dediğimiz şeyi kullanarak o şahsa da ona göre bir yargı veriliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki burada İngiltere hukuk sisteminde özellikle ceza hukukunda sizin de uzmanı olduğunuz ceza hukuku tarafında kaç farklı mahkeme var? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Genel olarak dört mahkeme vardır. Bu mahkemeler Magistrate Mahkemesi, Crown Court dediğimiz, daha sonra Court of Appeal, High Court dediğimiz ve onun üzerinde ise Supreme Court, eski adıyla House of Lords dediğimiz mahkemelerimiz bulunmakta.
Hı hı. Peki bu mahkemelere neye göre karar veriliyor? Hangi davaya hangi mahkemenin bakacağını kim belirliyor?
Mahkeme sistemi şöyle oluyor aslında. Magistrate Mahkemesi'nden başlamak istersem, Magistrate Mahkemesi'nde hafif davalar diye tabir ettiğimiz ceza davalarına bakılıyor ve Magistrate Mahkemesi'nin maksimum verebileceği yargı 6 aydır.
Veyahut para cezası olabilir ya da bir yargı veriliyorsa bile ne 6 aya kadar verilebilir. Eğer onun üzerinde bir ceza olacağını düşünüyorsa o mahkeme o zaman onu Crown Court'a sevk eder. Magistrate mahkemelerindeki hakimler gönüllü hakimlerdir.
Hı hı.
Ve eğer kendilerinin 6 aydan fazla olacağını düşünürse veyahut kendilerinin veremeyeceği bir yargı olduğunu düşünürlerse direkt Crown Court'a sevk ederler. Çünkü Crown Court mahkemesi sınırsız bir şekilde ceza verme yetkilerine sahip o mahkeme. Ve o yüzden bütün diyelim, çoğu diyelim ceza mahkemeleri ağır ceza da olabilir, normal ceza da olabilir mahkemeleri Crown Court'ta görülmekte.
Bu ülkede mahkemelerdeki hiyerarşi olduğu gibi hukukçuların da belli statüleri var bildiğim kadarıyla. Peki her hukukçu her mahkemeye giremiyor, değil mi? Ayrıntıları biraz sizden öğrenebilir miyiz?
Evet, aslında öyle diyebiliriz. Statü konusunda iki çeşit sizi savunabilecek kişi var. Bir avukatlar, bir de barristerlar var. Avukatlar magistrate mahkemelerine girip sizi savunabilir. Tabii siz kendiniz de kendinizi savunabilirsiniz. Ama Crown Court'a girdiğiniz zaman Crown Court'a barristerler genel olarak sizi savunmakta ya da tutuklamasını yapmakta. Tabii kendiniz, dediğim gibi kendiniz de kendinizi savunabilirsiniz ama ceza hukuku davaları daha dikkat, özen ve ayrıntı gerektiren davalardır. O yüzden bir profesyonele, bir avukata veyahut bir baristere ihtiyacınız varsa baristere gitmenizi tavsiye ederim.
Evet, anladığım kadarıyla çok hassas dengeler, dikkat ve özen gerektiriyor dediğiniz gibi. Ama o ayrıntı da çok dikkatimi çekti. Kendinizi de savunabiliyorsunuz. Bu önemli bir nokta. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Rica ederim. Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.